Ciner Medya Grubu Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Ali Çınar karşımda. Ali merhaba, çok teşekkürler katıldığın için.
Merhaba sana, iyi yayınlar diliyorum. Cezayir'den de hoş geldin.
Çok teşekkürler. Amerika Birleşik Devletleri'nden sana selamlar. Şöyle önemli bir gelişme. 4 günlük geçici bir ateşkes ya da insani bir ara göreceğiz yarın itibarıyla. Bunun aksamaması, bozulmaması için de çağrılar var ama Amerika Birleşik Devletleri hep buna işaret ediyordu. Katar arabuluculuğunda gerçekleşti. Peki şimdi ne konuşuluyor, ne söyleniyor bu rehine takası ve geçici ateşkes ya da insani araya ilişkin Amerika Birleşik Devletleri'nde?
Aslında Sena, Başkan Biden dün yaptığı kısa bir toplantı sonrasında açıklamada çok yakınız. Yani rehine takası ve ara verilmesiyle ilgili yakınız, yaklaştık ama detay veremem diyordu. Yani sinyalleri zaten oldu, olacak beklentisi zaten vardı. Ve dün de İsrail kabinesi ve Hamas çatışmalara 4 günlük bir ara verilmesi ve rehinelerin takasıyla ilgili bir anlaşmaya onay verdi. Tabii öncelikle Başkan Biden'dan bu anlaşma sonrası bir açıklama geldi. Bilhassa Katar ve Mısır liderlerine bu süreçte gösterdikleri kritik liderlikten dolayı teşekkür etti. Biden anlaşma kapsamında serbest bırakılacak Amerikan vatandaşlarının aileleriyle yeniden bulacak olmasından dolayı da mutlu olduğunu dile getirdi. Hatırlatmakta fayda var. 50 rehine Hamas geri verecek. Bunun sadece 3 Amerikan vatandaşı bu grubun içinde olduğunu belirtebiliriz. O nedenle ABD'nin bir önceliği de diğer geri kalan Amerikalıların da serbest bırakılması olacağını söyleyebilirim. Aynı şekilde Dışişleri Bakanı Blinken de bir açıklama yaptı. Dünkü sonucun Amerika Birleşik Devletleri'nin yorulmak bilmez diplomasisi ve aralıksız çabalarının sonucudur açıklamasında bulundu. Yani Blinken burada tabiri caizse krediyi kendisine de verdi ve aralarında 50 rehinenin de serbest bırakılmasını memnuniyetle karşılığını belirterek o da Mısır ve Katar'a teşekkür ettiğini dile getirdi. Tabii bundan sonraki süreçte bu 4 günlük ara verilmesinin uzatılmasına uğraşılacağını belirtebiliriz. Yani bu araların arttırılmasına ABD tarafı
Tam sana onu soracaktım. Mesela 4 günün akabinde 10 rehinenin salıverilmesi karşılığında bir gün daha geçici ateşkes insani ara olabilir ihtimalleri konuşulurken acaba Amerika Birleşik Devletleri bu ihtimali görür mü? Buna ilişkin bir temas trafiği, diplomasi trafiği bölgede var mıdır? Telefon görüşmesi var mıdır?
Aslında her gün neredeyse Biden yönetimi İsrail tarafıyla yakından ilişkide, aynı şekilde Katar ve Mısır'la da aynı şekilde diplomasi trafiği devam ediyor. Ama baktığımızda bilhassa CIA direktörünün bölgede olması, ardından Brett McGurk'ün gitmesi bu anlaşmanın daha da hızlanmasına neden olduğu da dile getiriliyor. Bilhassa Katar ve Mısır'la yaptıkları toplantılarla ilgili. O nedenle tabii ki Amerika Birleşik Devletleri tüm rehinelerin serbest kalması için elinden gelen çabayı yapacağı görülüyor. O nedenle diplomasi teması, Biden'ın 2 günde 3 günde bir Netanyahu ile telefon görüşmesine devam etmesi önemli olacak. Tabii burada şu da önemli, yani bu 4 günlük arada bu olayları kızıştırmak için sıcak çatışmalar olabilir mi arada? O nedenle bunu da çok dikkatle takip etmek lazım. Açıkçası bu 4 günlük aranın nasıl gideceği, bu süreçte İsrail'in nasıl tavır alacağı da önemli olacak ama en azından şu anda geçici olarak 4 günde olsa canların kaybolmaması, can kaybında olmaması önemli. Tabii bununla beraber insani yardım süreci de hızlanacak. Birçok destek gelecek Gazze'ye. Bu konuda da Biden yönetimi açıkçası İsrail'e teşekkür ettiğini de görüyoruz açıklamalarında, ulaştırılması konusunda. Bunun devamı gelecek eğer tansiyon farklı güçler tarafından veya bir ateşe barut tabiri caizse konmazsa bunun devamı zaman zaman gelecek gibi görünüyor Sena.
Ali, birazdan konuğumuz olacak, onunla da konuşacağız ama bu bence önemli, bunu sana sorayım, Amerika Birleşik Devletleri'nde ne konuşuluyor diye. İsrail basını diyor ki, keza İsrail'den gelen açıklamalar da onu teyit eder nitelikte. Bu bir ara ama bunun sonrasında devam edecek İsrail'in saldırıları. Ama güneye doğru yönelebileceği ifade ediliyor İsrail'in, kuzeyden güneye. Bu da Amerika Birleşik Devletleri'nde nasıl yankılanıyor acaba? Çünkü aynı İsrail bundan 47 gün önce kuzeydeki Gazze'lilere güneye gidin demişti. Şimdi güneyde hedef diyor.
Şimdi Sena, Biden yönetiminin net açıklaması var bu konuda. Hamas temizlenmediği sürece İsrail operasyonuna devam etme hakkına sahiptir açıklaması. O nedenle İsrail biz Hamas'ı temizlemedik daha dediği sürece de ABD göz yumarak veya çok fazla ses çıkarmayarak veya işte ara vererek İsrail'in operasyon yapmasına göz verecek, izin vereceği görülüyor. Tabii bu anlamda da işte hastanelere girilmesi, bu konuda Hamas'ın işte temizlendiği veya kendi kanıtlarını göstermesini de biliyoruz. O nedenle ben açıkçası İsrail'in operasyonlarına büyük şiddetle olmasa da devam edeceğini tahmin ediyorum. Böyle bir hava var. Ancak şunu belirtmekte fayda var. Yani bu anlaşmanın olduğu zamanlamaya baktığımızda Biden'ın kendi partisi, Demokrat Parti'de bölünmeler başladı. Bilhassa Biden'ın çok ileriye gittiğiyle ilgili O nedenle bu çatışmaların dozu arttığı sürece kendi partisinden ve kamuoyundan baskılarla İsrail'i frenlediğini de görme ihtimalimiz yükseliyor. O nedenle İsrail elini çabuk tut, bu işi bitir tarzında bir konuşma olabilir, diyalog ya da yavaş yavaş nokta atışlarıyla bitirebilir ama güney konusu da önemli Sena dediğin gibi, çünkü Hamas temizlenmediği sürece Netanyahu'nun çok geri adım atacağı beklenmiyor açıkçası.
Hı hı. Çok teşekkürler Ali. Dedik.